Hocam şimdi birçok dinleyicimiz bizi arıyorlar bir diyorlar deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz özellikle hanımlardan da arayanlar var. Devletin bu konuda organize olduğunu biliyoruz. Ferden hareket edilmez böyle zamanlarda. Tabii. Ee, yani ben hadi gidiyorum çoluk çocuğu topladım kendi arabama bindim nereye gidiyorum Hatay'a gidiyorum Barış'a gidiyorum denmez yani böyle yola çıkanlar varsa varmış da nitekim ama akrabaları olanlar falan trafiği kapatmışlar trafiği tıkamışlar yardım ulaşamıyor bazı yerlere yoğunluktan dolayı. E, dolayısıyla e, bu konuda biz tabi insanlar da yerinde oturunca biraz şey kapılıyorlar yani ya ben de hiçbir işe yaramıyorum insanlar için bir şey yapamıyorum gibi. Ne yapılabilir? ...nasıl hareket edelim mesela, böyle ne gibi yardımlar yapılmalı? Şimdi e, Mustafa Bey bazen... E, ...şimdi ekranlarda de görüyoruz... ...mesela orada... ...affat ekipleri, bu işin aynı şekilde... E, ...ilmini, tekniğini öğrenmiş olan... ...elemanlar geliyor. Evet. Mesela ses dinlemesi yapıyorlar, sessizlik diyor adam. Ya oradan birisi aynı şekilde işte, benim babam orada, doğrudur... ...için yanıyor, evladım orada, doğrudur... Biz de izlerken aynı şekilde üzülüyoruz, ağlıyoruz, dua ediyoruz. Şimdi oraya koşmak, oraya bağırmak yardım değildir. Oradakilere bir faydası olmaz zaten. Bir faydası olur. olmaz. Evet, bir binan, bir binanın aynı şekilde kalıntılar içerisinde birisini arıyorlar. Sen orada gidiyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun, gürültü yapıyorsun. E belki de adamcağız yani iyice becali gitti. Sesi zor çıkıyordur. Veya orada bir duvar varsa oraya zor vuruyordur. Bu sesi duyması lazım. O işte aynı şekilde e, bu işin tekniğini öğrenmiş e, elemanlar mevcut. Ha, gidersin onlara dersin ki ben de böyle bilgim var. Ben de buralarda istihdam edebilir misiniz? Tamam, onlar organize ederler. Siz de şuraya şunlara bakın derler. O da yardımdır. Dolayısıyla şimdi bazen hani bir yumurtayı taşırken 10 kişi müdahale eder neticede kırar. Bir faydası da olmaz. Herkes ee, yani devlet şu anda organize oldu. Ondan sonra ...hani şey de yapabilir Başarılı zaten devletin artık tecrübesi ha. var yani. Tabii. E, Afat maşallah hemen yetişti. Yani dış ülkelerden gelenler de var. Bunları hemen ulaştırdılar. Askerimiz var onlar devreye girdiler. E, gene bu dönemde alçaklık edenler de var tabii. Asker nerede? Asker nerede diye konuşurken adamın ekranına düştü. Askerlerin yardımı. E, yani... E, ...ille düşmanlık Hı -hı. yapacak, Değiş. pislik yapacak. Değişik yani evet. ha, Pislik yani. yapacak, iğrenç insanlar. Evet, evet. Hatta e, böyle e, şimdi İmam-ı Taki Hazretleri'nin bir sözünü naklettik de cahiller sussa insanlar arasında ihtilaf olmaz diye. Adamın aynı şekilde profesörlük etiketi var. Herif kalkıyor böyle bir zamanda diyor ki depremler nerede oluyor biliyor musun diyor. İran, Pakistan, Türkiye falan. Öbürisi de sırıtarak ha ha İslamcı bunlar falan filan Müslümanlar falan. Müslüm bunlar, falan. Uslu, Peki şey nesi... E, Çin, Çin'de Japonya, de, Çin neci? Çin'de de oluyor, Japonya'da e, oluyor. Japonya'da oluyor, Çin'de oluyor. Daha önce İtalya'da olmuş, Avrupa'daki bazı ülkelerde olmuş, Güney Amerika'da da olmuş, orada Müslüman yok. Hani Amerika'da, Kaliforniya ha. tarafları falan. E şimdi birisi kalsa dese ki ona, bunu söyleyen adama, ya arkadaş dese, e, ha, e, diyor ki işte başımızda böyle bir yönetici var da ondan oluyor. E iyi, o zaman da bazı vilayetler var mesela. Diyelim ki Adana yıkıldı. Adana'daki ne mi sorumlu tutacaksın? Şimdi oradaki belediye başkanını mı? Belediye başkanı. İzmir'de deprem oldu. Onu mu sorumlu tutacaksın? Van'da oldu. Onu mu sorumlu tutacaksın? Hatay Hatay yerle bir oldu. Hatay yerle bir oldu. E, belediye başkanını mı sorumlu tutacaksın? Ne şimdi? yapacaksın sen şimdi? Kim sorumlu? Ya bu ahmaklıktır bu. Bu ahmaklıktır. Bir de. E, ya hepsi böyle diyor ki bir felaket olsun da ben bundan nasıl neman alırım diye bakıyor. Kimisi hırsızlık yapıyor başlamışta e, çalıyorlar, gasp ediyorlar. Birisi aynı şekilde e, efendim elimde imkanı var işte e, otobüs biletlerini şuraya çıkardım yok aynı şekilde e, otel fiyatlarını buraya çıkardım. Heh. Ya insan gayri ihtiyarı e, <laughs> Allah-u paranızı şeyinizde boğulur gideceksiniz yani geberip gideceksiniz. E ...şey yapmayacaksınız yani... ...bu size yâr olmayacak, size yara olmayacak... E ...Allah Teala böyle bir fırsat çıkartıyor falan... ...bununla dalga geçeni, bununla alay edeni... ...bir gün merak etme... ...senin de başına gelecek o... ...senin de başına gelecek... ...sen başkasına yardım etmezsen ondan sonra da bağırır böyleleri... ...ona yardım etmiyorlar falan... ...sen yardım ettin mi ki? Yok, ...bana kimse acımıyor, sen acıdın mı ki? ...hani halk arasında yaymışlar onu... ...ki <laughs> başkalarına acıma... ...acırsan sen de acınacak hale gelir... Yalan bu söz... Tam tersi. Hadis-i şerifte buyuruyor ki siz Allah Teala yarattıklarına merhamet ederseniz göktekiler melekler de size merhamet ederler. Acılar buyuruyor. O söz İslamiyet'te bir alakası söz konusu değil. Dolayısıyla şimdi İmam-ı Taki Hazretleri'nin buyurduğu gibi hani cahil deyince bazılar diyor ki efendim diyor profesör. <laughs> ya profesör de olsa cahil adam. Etiketli cahil. Etiketli cahil. Ve bunların vermiş olduğu zarar daha da fazla. Bunların verdiği zarar daha da fazla. E şimdi bazılar da tamam bir gayreti var. Ben yardım edeyim diyor. şimdi devlet organize olmuş. Olsun, bak bakıyorsun ki bedenen ihtiyacı olanlara şu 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 bilgileri olanlar bize yardımcı olabilirler. Buraya müracaat edin. Git oraya müracaat et. Yani yapabileceksen şey yapabileceksen araban atlayıp da yolları aynı şekilde işgal etme. Bu bir ikincisi. Efendim bedenen değil de malen ben yardım edeceğim. Devlet yine aynı şekilde bildirmiş. Şu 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 şu, şu hesap tımarlar. Hatta İhlas Vakfı da devreye girdi. Evet. İhlas Vakfı e, mesele kendi sitesinde yayınladı. E, dedi ki depremzedelere yardım için telefonlarını verdi. Hesap numaralarını verdi. Yani Mürferi'den tek başına aynı şekilde yapacağını eğer e, bir münasebetin yakınlığı varsa İhlas Vakfı'nın hesabında toplanıyor o para. Oradan deprem zedelere gidecek oraya. E, toptan gitmiş olacak eşya eşya, de. eşya toplayan kurumlar var mesela. Ha eşya toplayan evet. kurumlar var. Bunlardan şey yapıyorlar ve bu bu bir ikisi bir de e, mesela e, dün akşam e, idi. E, ihlas İhlas Evaletleri'nde çalışan bir arkadaş bir şey söyledi. Dedi ki yaşçem işin yaşlarda. Abi dedi devletin elinde kimin ne yaptığı belli dedi. Böyle evet. durumlarda dedi organize bir şekilde çalışıyorlar. Mesela di İhlas Evaletleri daha önce bir e, şey bu elektrik soba vardı ya. Evet. Ondan dedi, yapıyor dedi. Hemen aramışlar. Elinizin soba var mı? Elinizin soba var mı? Şu anda değil sevaletir onu iman etmiyor dedi. Yani bırakılıp bir sene oldu falan. Yani hemen arıyorlar dedi. Kim neyi iman ediyor? Hemen devlete tıkır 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 tıkır. Şunlar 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 ihtiyaç. Hani yardım etmek istiyorsan buraya soba göndersin. Madem ki soba iman ediyorsun sen aynı şekilde battaniye sen battaniye gönder. Devlet organize ediyor onları. E dolayısıyla bunların arasına girerek kendi başına bir battaniye almak, kendi başına bir ocak almak yani yakınındır, akrabandır. Doğru ona bir şey diyemez. Hani gideyim gözümle göreyim falan. Ama önce bir soruyu sor ne yapabilirsin? Evet. Doğru. Yardım edersin? Yardıma mani mi olursun? Onu iyi düşünmek <laughs> gerekir. Mesela e, diyelim ki on kişinin yapacağı bir iş var. Oraya bin kişi toplandı Mustafa Bey. E ne oldu? O iş işte olmaz o zaman ya. Çünkü o bin kişinin içerisinde bir sürü kafasına göre konuşuyor. Seni yaptığın yanlış, çekilme yapayım falan deyinceye kadar adam orada boğulup gidiyor tamam mı? Adam gidiyor. Ya bırak aynı şekilde adam işini yapsın. E zaten aynı şekilde organize olmuşlar. Organize olunmuş. Ha seni, senin benim vatandaş olarak yapacağım bir nakdi yardım yapıyorum. Devlet aynı şekilde şeyler meaşır, oraya yaparsın. İki, demin sizin de ifade ettiğiniz gibi e, efendim battaniye diyor soba ve benzeri şeyler. E, devlet diyor ki bunlar da yani bu şekilde organize olmuş yerleri götürürsün aynı şekilde teslim edersin. Ondan sonra da senin diyelim ki e, Afat'ın bünyesinde e, bu şekilde böyle bir eğitim almışın daha önce. Belli bir bilgin var. Müracaat edersin. Benim de bilgim var ihtiyacınız varsa aynı şekilde. Ha onlar derler ki güzel derler. Sen bilgileri kere Sana yol gösterler. Şuraya gel. senin o şeylerle oraya ulaştırırlar. Yardım edersin. O zaman düzenli ve disiplinli olur. Ya bazı hanımlar aradı e, mesela işte sordum onlara sen ne yapabilirsin hani diyelim ki oraya gittim. Ne yapabilirsin? Ya yani ne bileyim işte hani yemek dağıtırım, yemek yaparım falan. Bu, burada işte böyle ferden oraya girmemek lazım. Onu yapan, organize eden zaten devlet yapıyor. Hı -hı. Yemeğini de yapıyor. Dağıtı, dağıtma elemanları da var. Orada kadınlar da var. Kızılay, Kızılay devrede. Kızılay de. devrede. Dolayısıyla bu şu anda en mantıklı şey belki de nakdi yardım yapmak. Evet. Yani o, o şekilde Hı -hı. destek olmak. O yapılanları. Hı -hı. E, onu da yapamıyorsa dua edecek o zaman değil mi? Elbette. Dua edeceğiz. Yani yollara düşmenin manası yok şu anda. Yolları kapatırız. Hı. Yolları kapatırız. Hatta zaman zaman mesele ikaz da geliyor. Telefonları da fazla meşgul etmeyin. Hı. ...yani lüzum, lüzumsuz şekilde... ...veyahut uzun uzun konuşmayın... ...normalde de uzun uzun konuşmak uygun değil... ...onlarla da, da meşgul etmeyin... ...yani devlet rahat çalışsın... ...zaten şeyini programını koymuş... ...disiplin bir şekilde geçer... ...şeyde... ...Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi ta'ala... ...kendileri asker kökenliydi diye. ...mesela onun sözüdür... ...belki yani tam nakledemem de... ...düzenli disiplinli bir bölük asker bir orduyu aynı şekilde durdurabilir. Hatta düzensiz olan bir orduyu durdurabilir. Hatta onu yener. Evet. Disiplinli, düzenli. Öbürüsü başı bozuk, çapulcu. Ha. Diyelim ki bir bölük yüz kişiden iş şey yapıyor. karşısında on bin kişi var. Yüz kişi on bin kişiyi dağıtır mı? <laughs> dağıtır ya. Olmuş bunu şeyleri. Yani başında mesela Halid bin ve Velid radıyallahu Arap Ermanızı'nın çıkardığı askeri dehalardan birisiydi deniyor. üç yani 3000 kişi karşısında bin kişi var. Üç ile yüz bin yenilir mi? Zahiren. Mümkün değildi. Ama halletti. Öndekileri arkaya, arkadakileri öne, sağdakileri sola, soldakileri sağa. Gece de aynı şekilde kendilerine yardım gelmiş gibi bir tantana yaptırıyor. Ertesi gün aynı şekilde karşı tarafı bakıyor ki Allah Allah yeni yüzler falan filan. Yok ya bunlara yardım gelmişti. bir korku. O şeyle bir hücum ediyorlar, dağılıyorlar. Üç bin, yüz bini yendi mi? Yendi. Onun için e, disiplinli olursa, disiplinli olursa çok iş ve zamanında başarılır. Aksi halde, aksi halde yardım... karışıklık. Ha, karışıklık olur. Ee, yani adam oradan çıkarmak yerine e, cesedini çıkartır. Yani canlı çıkarmak yerine cesedini çıkarmış olursun. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. <laughs> Değerli dinleyenler yayınımıza devam ediyoruz. Soru Söyleyelim'in ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hocam bir şey e, daha sormak istiyorum. Siz aslında bahsettiğiniz zaman biraz e, teyit geçtiniz. E, şu konu yani fırsatçılık yapmak, böyle durumlarda işte ne bileyim battaniye fiyatını iki katına çıkarmak, otel fiyatını iki katına çıkarmak, ne bileyim işte yakıtta işte ne lazım olabilecekse bunların fiyatlarını artırmak böyle zamanda böyle örnekler var maalesef. Ee, ama çok değil. Çok şükür ki hani bu çok fazla şeyle karşılaşmadık. Bunun ne kadar büyük günah olduğunu bize birazcık anlatabilir misiniz? Bir de şunu soracağım. Bir birkaç bir yerden sanıyorum bir, bir yağmalama görüntüsü gibi bir şeyler geldi ama e, ben onu e, hani görebildiğim kadarıyla e, şey değil. Normal yurdum insanı değil o kadarını söyleyeyim. E, yani bir, hiçbir Maraşlı, ne bileyim hiçbir Antepli, hiçbir Adanalı bunu yapmaz. normal, vatanını seven insanlar bunu yapmaz yani. Bir Oraya başka yerden gelmişler. Başka yerden gelenler var. İşte değişik böyle mezhebi geniş bir takım kesimler, insanlar var maalesef. Öyle tip insanlar da onlar. Bir de bunun günahını bize anlattınız. Şimdi Mustafa Bey tabii ki günah ve sevap iman eden içindir bugün karşılaşmış manzara e, mesela birinci bölümde de naklettik. Adam profesör olmuş ama adamın imanı yok. Ve görüş açısı da çok kıt. Adam orada istemiş. Ufku kapalı. Ufku kapalı. Adam oturuyor kalkıyor yani İslamiyet'e bağlayıp İslamiyet'e aynı şekilde saldırmak. Niyeti bu. Ya bu kadar da aynı şekilde tamam. Hani inanmıyorsundur, inkar ediyorsundur da. ...inkar ediyorsundur. Ya bıraktım aynı şekilde imanı falan da yok da. Ya i̇nsanlık insanlık meziyetini de mi kaybettin? He, kaybetmiş. İnsanlık meziyetini de mi kaybettin? Maalesef. Böyle durumlarda da, böyle durumlarda mesela bakıyorsun. Adam bakıyor falan, ondan sonra otobüs fiyatlarını, biletlerini yükseltti, oteli yükseltti. Bakıyorsun, ima yok bu adamda. İma yok bu adamda. Çok özür dilerim, bazı firmalar da otobüs fiyatlarını neredeyse 5'te bir, onda bir oranında düşürmüşler. Yani ha. bunu da söyleyelim. Şimdi, e, imam, zaten o, olmuş. imanı olmayan şak diye bunu hemen e, şey Fasataki, güya. hatta e, buraya gelmeden önce böyle haber sitelerine bakıyordum da işte e, şeydeki enkaz altında kalanı arıyor orada dalga geçiyor falan He. İnternet düşmüş falan He. böyle e, yani kelime bulamıyorum bu tip insanlara aynı şekilde diye. İnsan değil hocam. Ee, Allah Teala buyurmuş zaten bunlar için Kur'an-ı Kerim belhum edal hayvandan da aşağı. Hayvandan da aşağı. Artık surete iki ayaklı tamam gözü kulağı var falan ee, konuşuyor konuşuyor falan ama insanlıkta bir alakası kalmamış. Allah Teala böylelerin şerrinden bizleri de muhafaza buyursun. Çocuklarımız da muhafaza buyursun. Şimdi e, kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki Anne baba evladın, evlat da anne babanın malını karşılıklı olarak izin verilmediği müddetçe kullanamaz. Kadın kocasının, erkek tanımının malını izinsiz kullanamaz. Yani, yani diyeceksiniz ki niye bu misali verdiniz? Ya yani, İslamiyet evin içinde başlıyor. Evin içinde başlıyor. Peki... İzinsiz kullanırsa ne olur? Hırsız olur. Kadın kocasından, kocasından habersiz onun cebinden para almış olsa hırsız olur. Erkek de hanımının hanımından haberi olmadan onun parasından alsa veya götürüp aynı şekilde malını mülkünü satmış olsa hırsız olur. Gasp etmiş olur. Zalim olur. Ya o benim hanımım, benim kocam diyemez yani. ya. E diyemez öyle bir şey. Onun tarzı benim param değil. Ee, ve e, komşuların birbirlerine, sokaktakilerin, mahallenin, e, yani dinimiz açık net bir şekilde başkasının malını onun rızası olmadan kullanmak gasptır, hırsızlıktır, günah-ı kebair diye bildirmiştir. Büyük günah. Büyük günah diye bildirmiştir. Peki bunu sıkılmadan yapıyorsa bir kimse, ha demek onda iman yok. Hani bazen bahsediyoruz da dinleyicilerimizin hatırına gelebilir efendim kestirip atıyorsunuz imanı yok falan diye çünkü kitaplarda bunu açık net bir şekilde anlatılıyor. Eğer adam bunu utanmadan, sıkılmadan bunu yapıyorsa, bunu yapıyorsa bu küfür olur. Allah Teala korusun. Evet, mesela e, bir kadın herkesin içerisinde öyleler var. İşte protesto ediyor, çırp çırp <laughs> soyunuyor. İman olan bir kadın bunu yapamaz. Hayası olan bir kadın bunu yapamaz. Yani o iman iman gitmiş. Hayvandan aşağı olmuş artık bu. Hayvandan aşağı olmuş. Dolayısıyla Allah Teala iman eden bir kimse Allah'a iman eden bir kimse eee ...yaptığı alışverişlerde olsun... ...ondan sana karşılıklı... ...komşular arası olsun, akrabalar arası olsun... ...alışverişlerinde... ...karşı tarafın hakkı bana geçmesin diye... ...titizlikte davranır. Titiz davranır. Efendim işte Müslüman mı? Bir dakika, Müslüman biliniyor da Müslüman mı? O da önemli. Adam kendisini tabii ya Müslüman... ...elhamdülillah falan olsa da boyuna tokatlıyor. Bu adam Müslüman, bir alakası kalmamış ki. Hatta bu konuda... Ee, İmam Rabbani Hazretleri naklediyor. Şahmak Şöhret Bahattin Buhari Hazretleri işte şeye gidiyor. Söyleyiver. Hacca gitmişmiş. Bakmış Kabe'nin orada sakallı, sarıklı, cübbeli, örtüye yakılmış. Aman Ya Rabbi! Aman Ya Rabbi! diye böyle şey yapıyor. Ağlıyor. Ağlıyor. Dua falan. Ya yani. Buhari şöyle bir bakmış. Dua etmiş. Ya Rabbi! Demiş bunun kalbindeki niyeti. <laughs> bir bakıyor ki ha işte Kabe'nin örtüsüne tutunmuş ne güzel dua ediyor, yalvarıyor, desinler diye yapıyor. Diyor ki beş para etmez. Çöp. Oradan binaya geliyor. Bir tane genç alışveriş yapıyor. Saatte diyor alt, bin altınlık aynı şekilde kumaş alıp veriyor. Allah Allah bu da dünya adamı. Öbürsü ahiret adam gözüküyor hiç alakası yok. Çöp. Bu da zahiren dünya adamı. Demiş Allah'a tane unutmuş. Orada dua ediyor Allah Ya diyor kalbini, niyetini. Allah ihsan ediyor açıyor. Genç kumaşı ölçerken aman diyor karşı tarafın hakkı bana geçmesin fazla fazla parasını alırken onca e yani ben üstünü verirken eksik vermeyeyim. Fahiş fiyatla satmayayım. Fahiş fiyat lazım. Yani karşı taraftan hakkı bana geçmesin diye titriyor. Fe subhanallah diyor. Zahiren dünya adamı ama Allah adamı. Öbürsü zahiren Allah adamı ama aslında dünya adamı. Ya onun için o da ölçü değil. O da ölçü değil. Ee, ve e, e, mesela İmam-ı Rabbani Hazretler'in Kutuz'un mektubatında işte e, ilim, amel e, ihlas buyuruyor. İlim lazım, amel de lazım ama bu ihlasla yapılması bir şey yaramaz ki. İblisin de var aynı şekilde ilmi ameli de vardı ama bir işe yaramadı. İhlasla değildi. E, bunun için de bunun için de e, efendim işte adam Müslüman kimliğini ama tokatlıyor insanları demek ki kimlik Müslümanlık gösteriyor ama Müslümanlıkla alakası yok. Yani imanı kaybetmiştir. Onun için efendim e, kul hakkının ne menen bir şey olduğunu insanlar bilseydi hani yemeden içmeden kesilirdi ifadesini kullanan ehl-i sünnet olmuş. Kul hakkı bu ya. Yarın mahşer günü aynı şekilde bunu alacak bu. Sen burada tokat diyorsun da amel defterine onlar yazılıyor. Yarın aynı şekilde mahşer günü bunların hepsi açığa çıkacak açığa çıkacak. Orada ben sana mal vereyim, altın vereyim, para vereyim, döviz vereyim, helallaşalım. Orada olmaz. Dünyadayken olur. Dünyadayken bu mümkün. Ama orada öyle olmayacak. Peki efendim sevap günah. Ee, varsa senin sevabı verecekler. E yoksa adamın sevabı. Onda çaresi var. O alacaklı olanın günahını alırlar onu sırtına yüklerler. Ne kadar yağma yaptı, ne kadar çaldı çırptı. Hepsini günahını yüklerler buna. Ondan sonra da onların adına da aynı çekti Cehennemde azap çeker Allah-u muhafaza buyursun İman olan ahirete inanan e, Tekrar dirilip de hesaba çekilecek olan bir kimse Eline haram uzatamaz Bunları yapamaz yani Yapamaz Bunları yapamaz evet. e, Hatta e, diyelim ki Böyle depremlerde Yıkıldı açıkta kaldı falan Bunları alır götürür aynı şekilde yetkililere teslim eder Gördüyse yetkililere teslim eder. varsa bakar, misafir edebilir. Ya, bazen aynı şekilde o malın başında bulur. Acaba sahiplerine birisi gelirse aynı şekilde şu bu almasın da falan korumalık yapar. Niye? Kalbinde imanı var çünkü. iman olan bunu yapar. İman olmayan, iman olmayan. İman olmayan vicdanı da yok. Vicdanı da yok tabi. İşte demin ki insanlıkta kalmaz yolda. Yok. insanlıkta kalmaz. Allah-u Teala böylelerin şerrinden hepimizi muhafaza buyursun inşallah Teala. Efendim ilk dinleyicimiz kendisi bir şeyler hazırlamış onları da aktarmayı düşündü de neyse aktardı. O dediği doğru e, helal zikrettirir haram küfrettir. Doğru haram lokma yani helal lokma Allah-u hatırlatır. Hayırlı işler yapmaya vesile olur. Haram yersen o haramdan hasıl olan enerjiyle hayır yapamazsın muhakkak aynı şekilde yanlış şeyler yaparsın. O söz yanlış mı? Değil. Doğru. Dinleyicimiz bir de size işte bir şeyler gönderiyorlar. Meyve sebze onun parasını göndersinler dedi. Hani üzerinde durmadık biz onu. Espriye vurduk ama öyle bir şey yok ya. Yani, öyle para mara. Yok. E ne öyle para talep <laughs> ediyoruz yapıyorum. ne de öbürsünü talep ediyoruz. Aman aman. Hayır. Dinleyicilerimiz kendi gönüllerinden aynı şekilde ya. gönderenler olmuştur. O kadar. E biz onlara da bir şey demiyoruz. Ve onlara da aynı şekilde böyle bir aynı şekilde bize göndereceksen şunu gönderin bunu gönderin. Parasını sana... gönderin. Öyle bir Söz konusu evet, değil evet. Biz dua istiyoruz allah Teala razı olsun hepsinden Amin. de e, Efendim e, Gelelim son dinleyicimizin Tek bir suali vardı e, Dedi ki işte bir yakınımız Uyurken de uyanıkken de bu korkutuluyormuş bu korkutuluyormuş. Bu bir rahatsızlıktır. İyi bir psikiyatrist, iyi bir e, nörolog e, bunu tespit edebilir. Şuur altına yerleşmiş bazı şeyler vardır. Hani istiğfar, la havle devam ediyor. O hemen efendim e, yani bugün devam ettim, yarın devam ettim de olmaz. Doktor desteği alması lazım bunun. Mutlaka doktora gitmesi lazım. İyi bir psikiyatrist. Sadece birisine de bağlı kalmamalı. Allah falan la şahsında değil de beş şahsında aynı şekilde e, şifa verecektir. Aramalı, araştırmalı. Ve bunlara da istiğfar ve la havle de devam etmeli. allah Teala e, hayırlı hal, hayırlı şifalar ihsan etsin. E, mesela orada dinleyicimiz dedi ki istiğfar ve havleye devam ediyor ama gene de bundan kurtulamadı falan. E, bir kere e, o konuda e, bunu kim söylerse söylesin. Çünkü e, Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor. Bu peygamber bu zat peygamber varisi. Ve peygamber varisi olan bu zat peygamber Efendimiz'den nakil yapıyor. İstiğfar her derde devadır diye. Evet. Ve onun da üstünde allah Teala buyuruyor ki istiğfar ederseniz imdadınıza yetişirim. O zaman bir arkadaş elektrik kaçağı var bu işte. Elektrik kaçağı var. E çünkü e, imdadınıza yetişirim buyuran her şeyin sahibi ben estağfurullah diyorum. Yok öyle değil. Samimiyetle inanarak, ağlayarak aynı şekilde tesbih alacaksın. Her gün yüz defa, iki yüz defa, üç yüz defa, beş yüz defa. Estağfurullah mümkün mâ mü Kerhala, estağfurullah mümkün mâ mü Kerhala. Buna devam edeceksin. allah Teala ya sana şifa gönderecek doktoru karşına çıkartır. Veya aynı şekilde bu konuda mütehassıs olmuş, tecrübesi olan ee, mesela tabi bir müslüman hazık ifadesi geçiyor bir de hazık müslüman ifadesi geçiyor. Hazık mütehassıs demekmiş. Tabi bir müslüman hazık mütehassıs müslüman bir tabip doktor. Peki e, tabip değil de hazık yani, yani bu konuda tecrübesi, tecrübesi olan birisi çıkar karşısına şunu yap der ve kurtulur musun? Kurtulursun. Hani zaman zaman anlatıyoruz bir adamcağız işte bir gün böyle işte o mayıs böceğine bakmış bakmış da demiş ya Rabbim bunu niye yarattın demiş ya, yani, ne faydası var bunun falan filan. Gün gelmiş hastalanmış o doktor bu doktor o ilaç bu ilaç falan çare yok. En sonunda birisiyle karşılaşmış demiş ki ya demiş ben demiş bu hastalığının sebebini bir Hemen tedavi şeklini biliyorum ama yapar mısın? Ya diyor çok ilaç kullandım çok doktor söyle diyor. Mayıs böceğini bilir misin? ne biliyorum diyor. Onu diyor ezeceğim yutacağım. Veyahut da çiğ çiğ yiyeceğim neyse. Başka türlü geçmez o diyor. Adam meşhur yutmuş onu. O sonra iyi olmuş hakikaten o aslında. Bir gemi yolculuğuna çıkmış. Gemi e, tabii fırtınaya yakalanmış gemi. Gemi bir o tarafa gidiyor bir bu tarafa gidiyor. Herkes aman ya Rabbi yardım et. Ay ya Resulallah imdat et bağırıyor. Bu kenarda oturuyor böyle. Ya demişler sen niye aynı şekilde dua etmiyorsun? Yok demiş ben bir defa Rabbimin işine karıştım. Bana Mayıs böceğini yedirtti. Karışır mıyım demiş. Batırsa batırsın batırmasın batırmasın beni ilgilendirmedi. <laughs> dolayısıyla dolayısıyla yani bir şey hakkında Allah'a Teala şifa yaratacaksa istiğfara devam ederse onun sebepleri de önlerine çıkartır. Hocam son olarak şöyle bir şey var. Enkazda kalan vatandaşlarımız için ayetel kürsi suresi okuma zinciri başlatılmıştır. Bu mesajı gördüysen sen de Allah rızası için 5 ayetel kürsi oku en az 10 kişiyle paylaş. Böyle Yanlış. Bir şey, böyle bir şey dolaşıyor. Yanlış. Herkes birisi bir şey uyduruyor ondan sonra dolaştır bunu falan. Yok ya otur ayetel Kürsi'ni oku dua et, tamam bitti başka şey, yok yani, başka yani. şey yok. Ya. oku yani. başka şey oku. Yasin oku. oku. Allah, yani Kur'an-ı Kerim'deki her ayet şifadır.